som är sig ut jag att det är mer som gör Har vet inte för det är Suyun üzerinde hep martılar görünüyor ama e, kameradan seçmek bayağı zor. Yani e, kuşlar var, şey var. Buzlara bakmasana, soğuk. Resmen buz tutmuş deniz. Eskiden eskiden okurduk yani Buzgron gemiler falan coğrafyada <laughs> derslerinde lisedeyken ortaokulda gel. Şimdi bizzat o günleri canlı olarak yaşayıp şahit olma şansına sahiptik. Yani, Hava ne kadar soğuk ki buzlara bak buzlar buzlar. Tekneler gemiler hareket ettikçe buzlar kurulmuş. Bir metre kare, iki metre kare. 50 santimetre kadar. 3 metre kadar bak şöyle. Bak bak. Şeyin altında, altında, dışarı doğru gidiyor buzlar. Değişik bir şey.